Merhaba. Ee, doların artmasıyla birlikte ithal malların da Türkiye'ye girişi biraz sıkıntılı olduğu için çilek serasında cocopit e, eş kokopite eşdeğer bir ürün geliştirmeye çalışıyorum. Şu an yaklaş abi biraz. Şu an yapmış olduğum deneye başladım. Bu görmüş olduğunuz çam yaprağı, yani çam pürtüsü. Biz bunu böyle küçük
Biraz böyle zahmetli bir iş olacak ama ilk etapta, sonradan bunun makinasını yaparız. Şu an arkadaşlar kokopite eşdeğer olabilecek çam iğnesi. Bakın. Çam iğne yapraklı çam iğnesi ne kokopite eşdeğer olabilecek şekilde öğütmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar tüm gücüyle çalışıyor. Herkese kolay gelsin.
saksının içine koyduk. Ben bunları suladım iki gün. Sonra bakın üst taraf kuru. Alt tarafa doğru şöyle geldiğimiz zaman bakın alt tarafın ne kadar ıslak olduğunu görüyorsunuz. Tabi burada şöyle göstereyim. Altı delik arkadaşlar. Suyun tamamen gitmemesi için küçük bir peçete koydum. Ama peçeteden kenarlardan aktı. Hafif de olsa tuttu. Ama gördüğünüz gibi şurada çamların ne kadar ıslak olduğunu, bu kahverengi olanlar ıslak arkadaşlar. Elim bayağı nemli. Kahverengi olanlar ıslak. Şey olanlar da yukarıda kalanlar da yukarıda kalanlar da kuru arkadaşlar. Şurada da gösteriyorum. Alta doğru indikçe. Şimdi buna ben tabi karışım yapacağım. Sırf bunu böyle yapmayacağım. Ee, içine perlit koyacağım. Ee, tarımsal perlit koyacağım arkadaşlar. Bu perlitle su tutumunu biraz daha arttıracağım. Ee, elimde biraz şey var, cocopit var. Ee, kokopitle de üst tarafının yüzde yetmiş arkadaşlar şey olacak. Çam iğnesi. yüzde yirmi perlit olacak. yüzde on da cocopit olacak. Üst tarafı kapatıp hani çok fazla hava almasını sağlama, sağlamayacağım yani şeyden, köklerden. Bakalım bir deney yapacağız. Sonra da bir çilek dikimi yapacağız ama ilk önce bu çam portu, çamın iyice böyle bir suyunu, çam iğnesinin suyunu çekmesini sağlayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Deneylere, deneyleri merak ediyorsunuz arkadaşlar. Beni takip edin. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun.